Abi Twitch orijinal hesabı açıklama yaptı. Twitch 2 günde kapatılacakmış açıklamadıkları bir nedenden dolayı. Ya böyle bir şey mümkün mü oğlum saçmalamayın amına koyayım ya. Götünüzden mi atıyorsunuz oğlum ben anlamadım bu işi. Twitch'in resmi hesabı nerede? Baksanıza ben Twitter kullanmıyorum. Twitch yazalım. Twitch'in hesabı kapatılmış ya. Twitch yazınca sırf meme çıktı bu nasıl bir nasıl oluyor bu ya. Twitch'in anlık izleyici rekoru kırıldı. 3 milyonu aşkın kişi ekran başına. 3 milyon. Son 24 saat içerisinde bütün haberler yok şu rekor kırıldı bu rekor kırıldı. Nerede amına koyayım? Twitch kapatılsa yanar lan ortalık. Neyse arkadaşlar bırakın kapatılırsa da kapatılır. Yapacak bir şey yok amına koyayım. Ne yapayım yani? Gideriz başka yerde en yaparız. Açarım lan kendi platformu açsam yayıncılar gelir mi acaba ya? Ama para buluyor. Başta bir deneme süreci. Lemon.tv Yak lan ona lemon koyulmaz. Bayağı bir kişi gelir de böyle headler gelmez. Gerek de yok gerçi hani bizim limon tayfı olur. Onunla birlikte hit borunu açarız. XQC gelir. Kardeşim oğlum, konuşuruz onu. Bas kırmızıyı diye ben ona kodadı yollarım o gelir hemen. Rubius gelse Kordi gelmez ya. Kemal de gelir. Kemal nereye geliyor lan? Kemal'i ben almıyorum amına <laughs> Kemal gelmez lan. Kemal niye gelsin? Para yok diyorum oğlum bir sene. Erik Dalı'ndan gelen olabilir kardeşim Era gelir. O biliyorsun Ruslarla arayı ortalığı bozduğu zaman bana borçlandı. Ebeviyon, ebeviyon. Ay şu nikini adamın hiç söyleyemiyorum ya. Kardeşim agasını korumuş. Adam. O gazla gelir. Şef Mali zaten gelir. Re re. ne? Ben nereye oraya? Mitrein gelir. Ne bilmiyorum. Saniye gelir. Orayı iki günde di dostlarlar. Ben size söyleyeyim. Bak açılış gününde orası darmaduman oldu. Amorant'a bir mail atarız ya. Amorant lazım. Amorant güzel kitlesi falan çok sağlam. Niş bir kitleye hitap ediyor. Amorant'ı da almak isterim. XQC zaten olmazsa olmaz. Hasan abi denemin değilim. Hasan abi gelmeyebilir. Neydi lan? Amorant'ın kankisi. Ha indifox Fox, indie Fox. Spor kanalı ya. Fit yaşamlar. Bu yalan haberlere de inanmayın arkadaşlar böyle yani.